Son yirmi yılda iktidarın ana politikası olan siyasi kutuplaşma stratejisi yüzünden toplumumuz hiç olmadığı kadar birbirinden ayrışmış ve sinirleri gerilmiş durumda. İnsanlar kendi görüşünden olanı sonuna kadar savunuyor, karşıt görüşten olanı öldüresiye reddediyor. Hatta bu durum öyle bir hal aldı ki aynı ailede baba oğluna vatan haini diyor. Oğul babaya din düşmanı diyor. Ve kardeş kardeşi terörist olarak görüyor. İnsanlar toplum içinde bulunduğu yeri veya bulunduğu işi kaybetmemek için siyasi düşüncesini açıklamaktan çekiniyor. Çünkü açıklarsa kendisinin dışlanacağını, hain veya din düşmanı ilan edileceğini biliyor. Oysa biz hoşgörüsüyle, insanlığıyla ve merhametiyle tüm dünyaya örnek olmuş yüce Türk milleti değil miyiz? Ne ara birbirimize katlanamaz olduk? Ne ara kendi canımızdan olana, siyasi görüşünden dolayı küser olduk? Ne ara vatan sevgisinden şüphe etmeyeceklerimizi terörist ilan eder olduk? İYİ Parti olarak biz nefret konuşan bu dilleri susturacağız. Her farklı görüşten olanı vatan haini, terörist, din düşmanı ilan etmeyeceğiz. Bizimkiler ve bizim dışımızdakiler diye ayrım yapmayacağız. Nefret kusan ve kutuplaştıran dillere fırsat vermeyecek, edebin, ahlakın ve saygının itibarını yeniden kazandıracağız. Bizler iyi bir gelecek için örnek olacağımız iyi nesiller yetiştireceğiz. İyi bir Türkiye için iyi bir siyaset yapacağız. Siyasetin fiziki bir mücadele alanı değil, fikri bir mücadele alanı olduğunu öğretecek, nezaket ve hoşgörü dilinin hakim olduğu yeni bir siyasi üslup oluşturacağız. Bizler iyi olacağız ki Türkiye iyi olacak.